Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Bedwars oynuyoruz. Blok SMC sunucusunda. Şimdi bakalım. İlk öncelikle 12 tane almam gerek. 12 tane blok kaldık. Oo, bedava şeyler var. Tamam, elmasa doğru yol çekiyor bizim adam. Şöyle yolu. Mesela adam ok atarsa arkadaşlar düşmeyelim diye. Şöyle biz beceriksiz. Seni gidi beceriksiz. Hey. Aa, bir dakika ya. 30 tane yetişirim ben. Hop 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 hop. Aa, artık yeşil ve sarı kavgası başlamıştır. Ne? Sen bana. Nasıl ya? Öldüm. Neyse, 4 kişiyiz. 3'e mi düştük? O sarılı var ya. Seni öldüreceğim. O evi basacağım. Oğlum yumrukla mı? Ha? Yumrukla mı? Lan sen artistlik yapıyor bir de ya. Bir de artistlik yapıyorlar. Sanki ben tek başıma kötüyüm değil mi? Allah Allah, artistlik yapıyorlar bir de. Ya sen artistlik mi yapıyorsun ha? Te Allah Allah. Ne yapıyorlar ya? Sanki tek kişiyim diye kötü oyuncuyum sanıyorlar. Ama ya. Ama. Şunu şöyle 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 koyduk. Şunu buradan. Hayır. Ya orada ben kılıcı nereye attım? Kılıcı attım ya yanlışlıkla. Allah Allah. Neyse. 15 saniye kaldı.
Ben bir şöyle kontrollere bakalım. Kontroller, zıpla, space, blok seç, 3, yaşamlar, saldır, yok, birinci buton, touch, tamam. Her şey tam istediğim gibi. Artık no dream mi? Dream yayıncı değil miydi? Böyle dünya rekoru kıran. Neyse. Şurası tamam. 12 blok oldu. Şimdi şöyle 48 blok aldık. Yatağı kaplamamız gerek ilk öncelikle. Direkt maviye gitmemiz lazım arkadaşlar. Direkt Diamond'a gidersek fena bir kavga çıkar. O yüzden ben bir fena bir doldurayım. Hop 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 hop. Şunda. Ne sen bize ha? Sen bize geliyorsun. Bir dakika ya. O bana geliyorsa ben de onu öldürürüm. E kardeşim buraya yol çekmeyecektin. Aa! Yolu patlattı. TNT ara 8 tane, 8 tane altına bedeliyor. Onun yerine 3 tane alınır. Seni havada öldürürüm işte. Seni havada öldürürüm. He tamam. Yes. E bana? Hı, yani. Dream mi? YT Dream Snap. İnşallah gerçek Dream değildir. Dream abi. Şimdi şuradan şöyle blok alalım. Blok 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 blok. Tamam şöyle adamlar kazmasız gelsinler diye yapıyorum. Şurayı da. Ya neyse. Şimdi onları öldüreceğim. Ya bir insan niye yolu kırar? Daha doğrusu patlatır. Neyse hadi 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 hadi. Hadi be. Aa, ben oraya yetişirim diye sanmıştım ya. Neyse yetişemiyormuşuz. Maalesef. Allah rahmet eylesin. Hayır. Yeşil. Yeşil. Allah rahmet eylesin. <laughs> Kötü oldu.
Hadi başlayalım, hadi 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 hadi. 18. 22 tane lazım. Tamam. Bir adet bu, bir adet bu, bir adet şu. Tamam. Fena bir yatak koruması yaptık. Hop. Hop hop. Hop. Şunu da şöyle, şunu da şöyle, şöyle, şöyle. Aha, yeşiller saldırıyor. Ya yine mi yolu kırdınız siz? Ben sanki gelemeyeceğim. Blok almıyorum sanki ben. Aha, aha, aha. Aha, aha, aha. Maviler bir tane kalmış. Neyse. Bloklarını çökeyim. <laughs> Şimdi şöyle blokları çökelim. Çok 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 çok. 6 olmuş. 7 olsun. Şey alacağım ya. Tamam neyse. Konuşmayı anlatayım. Keşke alaydım. <laughs> Almayaydım ya. Ne güzel Protection 1 yapmışlar. Koruma 1 yapmışlar ya. Neyse. Şuradan bunu alalım. Bombiş. Tamam, blok kam. Ne? Ne? Neyse. Şunu şöyle. Kim kırdı bizim yatağı? Neyse. Şöyle şöyle şunu şu dördüncü stay. Yeşilli ha. Yeşilli. Seni böyle uçururum. Ölürsün böyle işte. İbret alın. İbret alın arkadaşım. Yok, buraya yetmez. Ben bir altın elmayayım. Çabuk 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 çabuk. Az oraya atmasaydım keşke. İki kişiler. Nasıl? 11 canlı mı? Vay. Wow. Dream abimiz neredeymiş bakalım. Neyse, kırmızı. Ölümüne kırmızı. Domuz adam bizden ol lütfen. Bu Black Stadion'un bir tane komik videosu vardı ya. O Bedwars ona benziyor. Yatakta et kemiriyordu.
12 tane şöyle. 48 blok şöyle yapalım. 2 kat. Arkadaşlar şimdilik şu şöyle yeterli. Şimdilik diyorum da sanki yılın hazırlamasını yapıyormuş gibi. Ben 48 blokla geldim, 10 blokla çıktım. Haksızlık. Çabuk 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 çabuk. Oha! Korkudan adam duvara tırmanıyordu. Ne? Allah Allah. Oraya yetişebilir miyim? Deneyeceğim. Galiba yetiştim. Heh, tamam. Şimdi seni arkaladım. Hadi bakalım. Oo, iki kişi mi? Ama haksızlık bu iki kişi. İki kişi de alıyorlar elinde bilmem ne spordu. Bakalım. Şimdi şöyle bayağı bir duralım. Bayağı bir aklımda bir plan var ama yapamam. Olamaz. Tamam. Bam. 48 altın balık. Dım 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 dım. Bir kırmızı bir anlık korktum. Şöyle. Ne? Hile. Kesin hile. Kesin kesin kesin. %100 hile. Beni öldüren hiledir. Tamam. Şöyle 15 tane. Şöyle 64'lük.
Bu 3 mü vuruyor gerçekten? Sen 3 mü vuruyorsun çocuğum? Aha. Hayır. Ya. Taktiği yapamadım. Ama niye çıkmadı ki yukarı? Anlayamadım. Hadi. Altın. Altın, altın, altın. 2 tane gelmiş. Görmeden galiba. Ben görmüyorum. Kendisi geliyor değil mi? Allah Allah. Şöyle şöyle şöyle. Bak kardeşim. <laughs> Seni yumruklayacağım. Ne? O bir yere gidiyor ama. Nerede patladı benim attığım bomba? Neyse. Şimdi aklımda bir plan var. Şunların hepsini arkaya alıyorum. Yumrukla savaşacağım lan. Yumrukla. Bu maç yumrukla adam öldüreceğim. Şu an 0 kill. Final kill 0. Her şey 0. Şimdi ben bir deneyeyim. Aa, bizim takım savaşıyormuş. Oğlum bu acil bir durum. Ne? O nasıl atma ya? Şuradan şuraya atıyor. Allah Allah. Hile. Kesin hile. Vallahi hile. Vallahi inanmayın. Benim dediklerime inan. Ay. İnanın. Hile hile. Kesin hile. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Da atladık. Şuradan da atladık. Şuradan şuradan. Şuradan şuradan şuradan. Oradan şuradan buradan. Aa, düşüyorduk. Hadi gidelim. Gidelim gidelim.
Bir dakika, ben bir gülme emojisini koyayım. Tamam. Aklımda bir plan vardır. Şunu şöyle, şunu şu başa koyalım. Şurada çok korkuyorum ya. Hey! Mavili, bittin sen. Ya yeter ama ya. Oturuşumu değiştiriyorum. Dikkatli oyun oynayışım. Bak şimdi çok güzel oynayacağım işte. Protection one bastılar. Aa, Yellow man. Oha. İnsanın içi ve dışı farklı oluyormuş. İçinde karaciğer, akciğer, beyin. Ama bu adamda beyin yok. O yüzden Pig Life. Neyse <laughs> hadi. Boş yapmayalım. Şunu şöyle, şunu şöyle. Ya tahta kılıç niye geliyor elime? Bize mi geliyor? Neyse. Bak seni yok sayıyorum. Bir daha yaparsan. Çocuğum. Bak yapma. Yapma dedim ben sana. Bak. <laughs> Düşürdüm. Düşürdüm. <laughs> Ne yaptım ben? Oo. Cici. Arkadaşlar gördünüz mü? Düşerken adamı düşürdüm. Wow. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Daha çok böyle Minecraft, Bedwars oynamamızı istiyorsanız görüşürüz. Aa, bir dakika, bir şey göstermeyi unuttum. Arkadaşlar siz de oynamak isterseniz sunucu adı, sunucu adresi blocksmc.com. Görüşürüz.